Joaquín El Chapo Guzman, kartel dünyasının kralı. Joaquín Guzman, bilinen adıyla ElChapo, Meksika'nın ve dünyanın en ünlü uyuşturucu baronlarından biri. Sinaloa kartelinin lideri olan ElChapo, uluslararası uyuşturucu trafiğini kontrol ederek milyar dolarlık bir servet kazandı. Uyuşturucu dünyasında en çok korkulan isimlerden biri olan Guzman, aynı zamanda KaçışUstası olarak da tanınıyor. Meksika'da iki kez hapishaneden kaçmayı başardı. Hatta tüneller kazdırarak firar etti. ElChapo iki bin on altıda tekrar yakalanıp Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edildi ve şu anda ömür boyu hapis cezası çekiyor. Ancak onun yerine geçen oğulları, özellikle Ovidio Guzman, kartelin yeni yüzü oldu. iki bin on dokuz yılında Meksika güvenlik güçleri Ovidio'yu yakaladığında SinaloaKarteli buna büyük bir tepki gösterdi. Culiacán şehri bir savaş alanına döndü. Araçlar ateşe verildi, sokaklarda çatışmalar çıktı, halk korku içinde evlerine çekildi. Kartelin baskısı öylesine büyüktü ki Meksika hükümeti Ovidio'yu serbest bırakmak zorunda kaldı. Bu olay kartellerin ne kadar güçlü olduğunu ve devlet otoritesine açıkça meydan okuyabileceğini gözler önüne serdi. Bugün ElChapo Amerika Birleşik Devletleri'nde maksimum güvenlikli bir hapishanede tutuluyor. Ancak onun yarattığı suç imparatorluğu hala ayakta. SinaloaKarteli uyuşturucu ticaretini ve şiddetini sürdürerek dünyanın en tehlikeli suç örgütlerinden biri olmaya devam ediyor. Netflix'te Guzman'ın hikayesinin anlatıldığı ElChapo isimli diziyi izleyebilirsiniz. Bu hikaye sadece suç liderinin değil, aynı zamanda kartellerin Meksika üzerindeki etkisinin ne kadar derin olduğunu gösteriyor.